Var yani arkası.
Güzel güzel istavritler güzel.
Hoppa.
Aman abi aman aman aman. Aman Mücahit.
Aman abi kalk. Kalk.
<laughs> Canlı yayında Mücahit abi.
Evet, canlı yayında az daha gazi olacaktık.
Abi sen çok özlemişsin balık tutmayı.
Oy. Ay.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün altı Ocak iki bin yirmi altı Salı günündeyiz. Uzun süredir balığa çıkamıyorduk. Bir hafta on gündür yaklaşık çıkamadık balığa. Havalarda epey lodos esiyordu. Hatta bir karayel, bir lodos. Epey kötüydü deniz. Bugün bir fırsat bulduk. Çıktık balığa. Kimler var? Muhsin abimiz burada. Her zamanki gibi.
Selam arkadaşlar.
Mücahit abimiz burada.
Selam arkadaşlar, herkese rast gelsin.
Yazlık sezonunu kapattı. Balıkçılığı bıraktı yeni çiftlikte. İstanbul'a dönüş yaptı. O da misafirimiz bugün. Ne yapıyoruz? Sabah gittik. Ee, Palamut'a bakalım dedik. Özlemiştik Palamut'u. Ne zamandır tutmuyorduk. Maalesef Palamut yoktu. Bir şey alamadık. Şimdi geldik şeye, Galata Port'un oraya. Boğaz'dayız. Burada çapari yapıyoruz. Çapari'de istavrit geliyor. Birkaç tane uskumru geldi. Arada çinekoplar geliyor. Ufakları atıyoruz zaten. Salıyoruz çinekopları. Livar bu şekilde. Yaklaşık bir yarım saat falan oldu geleli. Bakalım, güzel bir şeyler tutuyoruz. Manzaramız da güzel. Mücahit abi atıyor balıklarını. <laughs> Yakalayamadım balığı. Yere düşürdüm Mücahit abi.
Alacağız abi şimdi. Aşağısı dolu.
Evet, istavrit, çakılı istavrit geliyor.
Çinekop'u göndereceğiz.
Çinekop mu abi?
Evet, çinekop küçük gönderiyoruz hemen.
Çinekop bile geliyor. Onu öpüp gönderelim abi. Öpüp gönderelim onu. Evet. Çapari'de güzel bir balık geliyor.
Aşağısı dolu.
Evet.
On iğne onu da dolu.
Çıkarmamışsın, unuttum bir tanesini.
Yok, daha dört tane var aşağıda.
Hadi bakalım. Evet, Muhsin abi alıyor yine bir şeyler. Bakalım ne almış.
Çinekop.
Oo. Bugünkü gelen en büyük çinekop galiba Muhsin abi.
Evet. Bir de sırtından yakalamışız.
Diğerlerini saldım.
Bende de bir şeyler geliyor.
Fena değil.
Fena hadi, hadi bir onu al bakalım. Bir tane almış olalım. Herhalde bir sekiz on tane saldık şu ana kadar.
Ama bu çinekop.
Bu çinekop. Bunun boyutu evet.
Saldık.
Çinekop sayılır.
Saldıklarımız yaprak da onları ellemedik.
Yaprak aynı. Evet, livarımız bu durumda. Güzel kolyozlar var.
Öptük yolladık onları.
İstavritler bol bol, iri iri. Bakalım, devam ediyoruz. Evet Mücahit abi.
Evet abicim, güzel gidiyor.
İyi gidiyor değil mi? Keyifli.
İyi gidiyor. Keyifli.
Özlemişiz balık tutmayı.
İstavritler tokmak gibi maşallah.
<laughs> Hadi bakalım. İyi ama devam hadi. Bakalım Mücahit abi güzel geliyor diyor. Çekiyor A S'te A S'te.
Evet. Kürek çeker gibi.
Hadi bakalım. Ne geliyor abi? İstavrit mi çinekop mu?
İstavrit gibi. Ama fena değil.
İstavrit. Güzel tavalıkları çıkaralım bugün.
Ama bir tane ters gelmiş ondan. Ama var yani arkası.
İyi, güzel güzel istavritler güzel.
Bak.
Aman abi aman aman aman. Aman Mücahit. <laughs> Canlı yayında Mücahit abi.
Evet, canlı yayında az daha gazi olacaktık.
Abi sen çok özlemişsin balık tutmayı.
Oy. Ay.
Vallahi balıklarla beraber gidiyordur ama istavritlere bak kocaman.
İstavritler şey, tokmak.
Aman abi dikkat et kendine. Olduğumuz yer çok dalgalı. Tam bütün gemiler geçiyor. Motorlar geçiyor. Acayip dalgalı dalga var burada Galata Portu'nun önünde. Böyle bazen bu tarz şanssızlıklar yaşayabiliyoruz.
Evet, evet.
Hadi bakalım Mücahit abi devam.
Olur o kadar o.
Muhsin abi var mı sende bir şey?
Ee, ben de İstavrit var ama.
İstavrit mi var?
Evet.
Oo, boylar çok güzel Muhsin abi sende de.
Sandalye boşa gittiği için.
Muhsin abi biraz büyük çaparı atıyor. Belki diyor bir sarı kanat kandırırım bu çaparıya diyor ama.
Bu da ters geldiği için.
Orada istavrit gelmeye devam ediyor. Onu da ters almışsın değil mi Mücahit abi?
Evet abiciğim, ondan bayağı ağır gözüktü.
Olsun hadi bakalım. Duvar doluyor.
Hadi rast gelsin herkese.
Hadi bakalım. Evet hemen yanımıza Gökhan Kaptanlar geldi. Selamlar arkadaşlar. Nasıl var, var mı balık?
Var var, güzel kolyoz. Çinekop, istavrit. Karışık
Karışık ha? İyi hadi bakalım. Değer abi ne yapıyorsun, iyisin? İyi hadi bakalım. Hava da çok güzel oldu be.
Bahar.
Bahar havası oldu vallahi. Aynen. Hadi rast gelsin. Evet, bizde durumlar ne?
Bizde durum çok iyi.
Bizde durumlar çok iyi. Biraz livarı çalıştıralım. Su koyulmuş.
Muhsin abi yeni bir çapari açıyor. Gökhanlardan aldı. Bu kolyoz canavarıymış ama Muhsin abi.
Evet.
İyi hadi bakalım.
Kolyoz yapalım.
Bir tut kolyozlarını çekelim bu çaparını. Evet Mücahit abi ben dedi biraz doldurdum bu oltayı dedi. Bunu gösterelim dedi arkadaşlar.
İnşallah yalan söylememişizdir.
Hadi bakalım inşallah Mücahit abi. Gökhan da bir şeyler çekiyor. Ne çekiyor Gökhan? İstavrit. İstavrit'e devam. Evet Mücahit abi senin bu çekmene hastayım zaten. A S T A S T.
Evet abi yani abi.
Kibar kibar çekiyorsun valla.
Geldi.
Hadi bakalım.
Geldi Bülent'im, geldi. Güzel balık geldi yani. Demek ki yalan söylememişiz.
Eğer kolyozdan güzel mi?
Oh oh çok güzel. Harika balık o.
Güzel.
Hele bu kocaman ya. Vay be, istavritlere bak. Devam. Dipten abi kolyozlar. Kolyozlar dipten. Aldın mı yoksa? Ah Muhsin abi aldım dedi ama istavrit mi?
Aldım da.
Kolyoz mu?
Bakacağız. Biraz şiddetli geliyor.
Evet. O zaman kolyoz olabilir. Evet istavritler geldi. Buradan da geldi istavritler. Evet abi süper. Hadi bakalım devam.
Beyaz yiyor.
Evet beyaz çapariyi daha hızlı yiyor galiba. Biraz da simler var üstünde galiba. Evet. Evet Mücahit abi ne aldın?
Ters gelmiş abicim. Ben...
İstavritler mi gelmiş?
Evet, ters gelmiş, bizi heyecanlandırdı.
Olsun olsun, istavritler de güzel. Evet livar. Artık aşağısı gözükmüyor livarın. <laughs> Silme balık şu an. Var mı Muhsin abi bir şey?
Bak.
Ne var?
Hep ağzımda sigarayla yakaladım.
Evet abi. Kelebek koyacağım senin.
Ama kafa atıyor. Kafa atan cinsten bir şey.
Ağzına kelebek koyacağım.
Kelebek koyuyor.
Sigara gibi. <laughs>
Sigara kötü örnek.
Abi. Ne var, istavrit mi geliyor?
Yok.
Kolyoz.
Ne benziyor? Bizimkine benziyor.
Hadi bakalım. Vay bir tane çinekop gelmiş. Bak abi bir hemen. Bence biraz ufak abi o. Gönderelim onu gitsin ben.
Öpeyim mi?
Öp abi ama sigarasız öp. <laughs> Yakma. <laughs> Ufak abi gönder onu yaşasın.
Roket.
Roket. Evet Gökhanlar da alıyorlar balık.
Aşağıda da istavrit var.
He? Hadi bakalım. Devam.
Gökhan kolyozu aldım, çekemiyorum dedi. Gökhan çok mu zorlanıyorsun? Vay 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 vay. Çinekop gelmiş ha. İyi hadi bakalım, rast gelsin. Evet Mücahit abi, sende durum ne?
Şu anda bir şey yok.
Şu an beklemedeyiz ha.
Beklemedeyiz.
Muhsin abi dinlenmede.
İstirahatler devam.
İstirahatte Muhsin abi. Yoruldu, çok balık tuttuk. Bakalım bu balıklara tekrar.
Livar tamamen dolu.
Duvar çakılı abi. Duvar çakılı dolu vallahi. Evet, devam ediyoruz. Evet Mücahit abi, bir tane daha çinekop, işte çinek, dur yakından gösterelim.
Evet.
Bu boylar çok geliyor. Bunlar gerçekten çok ufak balıklar.
Gönderiyoruz memlekete.
Ee, yani çinekop diye alıyorlar ama çok ufak balıklar. Buradan tekrar e, uyaralım. Böyle ufak balıkları almayın. Bunlar büyüsünler. Biraz daha sarı kanat olsunlar. En azından biraz daha gerçek çinekop olsunlar. Öyle alalım bu balıkları. Bunu salıyoruz şimdi. Öpelim, gönderelim abi. Evet arkadaşlar, çapari avını bitirdik. Nereye geldik? Şimdi Arnavutköy'e geldik. Göstereyim size burayı da. Hemen Arnavutköy vapur iskelesinin karşısındayız. Biraz yemli deneyeceğiz. Bakalım yemli de bir şeyler alabilecek miyiz? İstediğimiz balıklar gelecek mi? İstediğimiz boylarda. Mücahit abi attı oltasını. Asansör takım kullanıyoruz. Yem olarak tuttuğumuz istavritleri kullanacağız. Muhsin abi de indirdi oltasını.
Evet, bekliyoruz.
Beklemedeyiz şu an. Daha biraz erken, biraz erken geldik. Bakalım inşallah güzel balıklar alırız yemlide de. Biraz balıkçılık işi deneme işi. Ee, gidersin gidersin olmaz balık ama bir gittiğinde iyi güzel balık alabilirsin. Bu da denemelerden biri. Livarımız dolu. Epey balık aldık. Yani livarın aşağısı gözükmüyor neredeyse. Yine gün sonu gösteririz balıklarımızı. Manzara da çok güzel. İstanbul'da güzel bir gün batımı. Ne aldın öyle Muhsin abi?
Bak yemiyle beraber geldi. <laughs> Yemiyle beraber geldi.
Ha, e, e güzel bu çinekop, hani en olabilecek çinekoplardan.
Tam şurada.
Evet. Bu harbi çinekop yani.
Yani bir göster istersen, hani alırsan hani bunu alman lazım. Daha da ufağını sen bilirsin valla.
Atayım mı? <laughs> Sen bilirsin.
İster at ister atma. <laughs>
<laughs> Sen bilirsin diye.
Arkadaşlar neredeyiz? Arnavutköy'e gitmiştik ilk başta. Arnavutköy'de yoktu bir şey. Ee, pek vuruş alamadık orada. Şimdi nereye geldik? Birinci Boğaz Köprüsü'nün hemen yanında kıyı emniyet vardır. Onun oradayız. Aşağı yukarı otuz metre derinliklerdeyiz. Epey tekne de var burada. Şimdi burada deniyoruz.
O ne abi?
beş tane altı tane çinekop geldi.
Sen ne yapıyorsun abi? Yem.
Daha ilk yeni <laughs> demin Muhsin abinin aldığını e, aldık.
Abi ondan yem olur mu ya? Çıkarmaya çalışıyorum.
Diğerlerini saldık. Maalesef bu sene çinekoplar ufak. Keyfi yok. Ee, biz de deniyoruz bakalım işte. Arada büyükler gelirse onları almaya çalışıyoruz. O kadar.
Mücahit abi de kendini zehirlemeye çalışıyor.
<laughs> Aha Mücahit abi Trakonya ile ne yapıyorsun öyle?
Yem yapacağım.
Yem mi yapacaksın Trakonya'yla?
Evet.
Fan fantezi yapıyor Mücahit abi.
İntikam alıyor. İntikam,
Fantazi.
İyi hadi bakalım.
İntikam alıyor Trakonya'dan. Akşam akşam hastaneye gitmeyelim de.
İnşallah gelir.
Yok.
Hadi bakalım bize rast gelsin.
Abi at kalanını at abi. Ne olur ne olur.
Buyur abi.
Evet arkadaşlar, <laughs> yemliğe devam ediyoruz ama ufak çinekoplar gelmeye devam ediyor. Yine bir tane geldi bebek. Bugün vallahi doğru düzgün balık alamadık içeri. Hepsini <laughs> gönderiyoruz. Neyse bunu da gönderelim bari. Boğaz Köprüsü'ne doğru gitsin. Vallahi yemli balık işi birazcık sıkıntı. Ee, çünkü dediğim gibi balıklar ufak. Yani biz keyfindeyiz işin ama yani epey vakit harcayıp ancak sekiz on tane doğru düzgün balık belki gelebiliyor. Neyse bizim için denizde olmak keyif, balık tutmak keyif. Bu arada arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayalım. Sizin desteklerinizle büyüyoruz. Daha kanalımızın açılalı iki iki buçuk ay oldu. Ama çok güzel bir e, ilerleyiş var. Abone sayımız hızla artıyor. Videolarımız izleniyor. İzlenme sayılarımız gayet yüksek. E, ama izleyip de beğendiyseniz videolarımızı, abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olmak herhangi bir ücrete tabi değil, ücretsiz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Rast gelsin bize.
Evet Muhsin abi. Kapanışa geldik Mücahit abi.
Evet.
Evet abicim.
Evet arkadaşlar.
Balıklarımızı gösterelim.
Çok güzel bir avdı.
Bugün balıkları çıkaramıyoruz. Çok fazla. Muhsin abi karıştırsana şunu, görelim balıkları ya. Bir Mücahit abi bir el at bakalım.
Bıçak yok değil mi içinde?
Bıçak var, bıçak var orada.
Bak dikkatli şey yap ya.
Aman.
Evet, balıklarımız güzel.
Altta bıçak var abi orada.
Epey balık var.
Vallahi çinekoplarımız var.
Herhalde bir on kilodan fazla
İstavritlerimiz var.
Çok fazla.
balık vardır değil mi?
Çok fazla.
İyi, süper bakalım.
Kolyozlarımız var. Hatta bir iki tane uskumru geldi.
Aynen, uskumrular harika. Evet arkadaşlar.
Ama balık çinekop çok küçük. Bu sene çinekop çok
Çinekop küçük, evet, maalesef yemli de hiç keyif alamıyoruz. Ama seviyoruz bu işi. Hiç çıkmadan da yapamıyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok, bu sene de böyle. Ama çok lüfer tuttuk bu sene. Onlar keyifli yanıydı. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan hatırlatmak isterim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler.
Teşekkür ederiz.